Motto Futbol'dan herkese iyi akşamlar. Eyüpspor Göztepe karşılaşmasında değerli hocamız Mesut Kır'la beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederim.
Hatırlatmalarımızı yapıyoruz. Ee, abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videolarınızı beğenip mesajlarına bize destek olabilirsiniz. Süper katıl butonu ile desteklerinizi bekliyoruz. Motto Futbol nokta com'da takipte olun. X ve YouTube'da takiplerinizi bekliyoruz. Ayrıca motto futbol nokta com'da yazarlarımızın yazıları sizlerle. Hocam Eyüpspor Göztepe karşılaşması oynandı. Geçen seneyi mumla arayan Eyüpspor bu sene İstanbul'a ikinci sırada gelip Avrupa hayalleri kuran Göztepe'yi ağırladı. Karşılaşmaya geçmeden önce hafta içerisinde vefat eden Göztepe taraftarı Emircan Övüç'e Allah'tan rahmet, yakınlarına, Göztepe camiasına, Göztepe taraftarına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Hocam karşılaşma Eyüpspor bu sene geçen seneyi az önce söylediğim gibi mumla aratır bir durumda. Bu karşılaşmaya bayağı bir hırsla başladı. Öyle bir hırsla başladılar ki on yedinci saniyede Thiam'ın bir sarı kartı vardı. Arkasından gerçi Göztepe'den de bir sarı kartı oldu. Olita'nın yokluğunda Göztepe'nin orta sahasında biraz daha dikine gitmede zorluk yaşadığını gördük. Karşılaşmayla ilgili neler düşünürsünüz hocam?
Ben de önce Göztepe Kulübü'ne Allah'tan rahmet dileyerek başlamak istiyorum. Allah rahmet eylesin. E şimdi maça geçecek olursak aslında çok e, güzel bir giriş yaptınız. Maçın yirminci saniyesi ve ikinci dakikası hemen sarı kartlarla oyun başladı. Aslında oyunun burada gerçekliği, yani iki takımın da ne düşündüğü çok netti. Aslında iki takım da birbirini oynatmamak istiyordu. Çünkü Eyüpspor özellikle orta sahada teknik kapasitesi yüksek, yüksek oyuncularla oynadı. Ama bunun karşısında Göztepe daha e, sert, daha dirençli, daha fiziksel olarak daha iyi bir orta sahayla çıktı. E, aslında maçın başında her iki takım da birbirinize sert davranıp e, bir tarafı e, aşağıda bırakma derdindeydi. Yani o e, kırılgan yapıyı kırmak istedi ama e, tabii e, ilk on beş dakika biraz daha izleyenlerden daha farklı bir durum ortaya çıkardı. Çünkü e, çok e, pozisyon üretebilen bir maç yerine daha çok maçın ortada olduğu bir ilk on beş dakika izledik diyebilirim özellikle. Burada şunu söylemem lazım. Normal e, oyun düzeninde e, her iki takım da aslında üçlü savunmayı tercih etti. Üçlü savunmayı tercih etmeleri özellikle son haftalarda Eyüpspor üçlü savunmayı tercih ederek oynamaya gayret gösteriyor. Göztepe zaten bildiğimiz hoca geldiğinden beri, birincilikten beri aynı düzeni oynamaya çalışan bir ekip. Ona göre oyuncular tercih ediyorlar. Ama tabii bunun devamında ilk on beş dakikada biraz Eyüpspor topu Göztepe'ye bırakır gibi oldu. Aslında bu da bence bir e, Oyun plan açısından Eyüpspor için önemli. Çünkü Göztepe çok az topa sahip olan, en hızlı şekilde kaleye giden bir takım yapısındaydı. E, geçtiğimiz haftalarda Beşiktaş maçı bunun için çok ciddi bir örnekti aslında. Bunun sebebiyle de hücuma geçişlerle alakalı Thiam ve Draguş'u önde kullandılar. E, böyle pozisyon bulmaya çalıştılar. İlk on beş dakika aslında e, böyle geçti ama yani izleyenlerin e, çok e, mutlu olmadığı, aslında çok e, kısır diyebileceğimiz, işte daha çok duran toplardan pozisyonların çıktığı, belki ilk yarının sonlarına doğru Göztepe biraz daha akın oyunda pozisyonlar buldu. E, ama yani genel olarak e, herkesin çok gol beklediği ama e, kısır geçen bir maç oldu diyebilirim.
Hocam ben maç sırasında bir not almışım. Bazen rakip sizi oynatır diye. Eyüpspor Beşiktaş karşısında üç sıfır çok net ve rahat bir galibiyet alan Göztepe'ye karşı çok iyi motive olmuş. Bu sene Göztepe'nin karşılaşmalarını izlediğimiz zaman mesela bir Rize deplasmanında son on dakikada da olsa istedikleri gibi bir vites yükselttiler. Gene Beşiktaş karşılaşmasında, hatta biz burada bir Beşiktaş e, Göztepe maç önü yayını yapmıştık. <clears throat> Orada iki takım adına da bol gollü. En sonunda atanın kazanacağı bir karşılaşma olmasını beklerken Göztepe gerçekten Beşiktaş'ı o maçta sürklase etti ve çok rahat bir galibiyet aldı. Karagümrük deplasmanında rahat bir galibiyet aldılar. Ama buna istinaden bakarsak Fenerbahçe maçı beraberliği var. Onu bir köşeye koyalım. Mesela Kayseri deplasmanında ilk on dakika bir dominant futbol oynamaya çalıştılar. Fakat Kayseri'de baktı geride beklemekle Göztepe'ye karşı fazla direnç sağlama şansı yok. Onlar da Göztepe'ye karşı bir korakor direnç sağlamak istediler. Dolayısıyla maç uzaktan atılan gollerle bir bir bitti. Keza Konya maçından on sekiz tane şutları var. O karşılaşmada şanssız şekilde bir bir bitti. Acaba hocam Göztepe bir teknik adam gözüyle bazı maçlarda oyun içerisinde istediği o kilidi açamayınca o doksanıncı dakika sonunda tıkanıyor mu? Yani Göztepe taraftarının en büyük şikayeti Romulo'nun gitmesinden sonra yönetimlerin etkili bir, bir hatta iki tane santrafor almaması ve yedekten de hamle edecek oyuncuların olmaması konusunda bir şikayetleri var. Bu konuda neler demek istersiniz hocam?
Şimdi burada şunu söylemek isterim. Şimdi Romulo tabii çok e, ekstrem bir oyuncuydu Göztepe için. Hatta Türkiye Ligi için bile belki de e, hatta belki de değil öyle çok e, önemli bir forvetti. Önemli bir golcüydü her şeyden önce genç yaşına rağmen. Tabii Romulo'yu ayrı bir yere koymak lazım. Romulo hangi takımdan giderse gitsin Türkiye Ligi'nde özellikle e, her taraftar üzülür. Her e, gönül veren insan üzülecektir. Yani bizler de futbola gönül vermiş insanlar olarak böyle oyuncuları izlemek isteriz. Şimdi bahsettiğiniz maçlara bakacak olursak mesela bir Konya maçından bahsettiniz. Gerçekten e, Konyaspor da Göztepe'ye gelene kadar gerçekten ligi flash takımlarından biriydi. E, ama Göztepe gerçekten o maçı çok iyi oynadı. Aslında beraber bitmesinde dediğiniz gibi özellikle oyunun geneline baktığımızda Göztepe gerçekten oyunu hak etmişti. Oyunun son bölümünde belki biraz daha Konyaspor orada oyuncu değişiklikleriyle etki etse de ama Göztepe gerçekten hak etmiş. Şimdi şöyle söyleyeceğim.
E, aslında kısır bir görüntü göz, gözüküyor belki Göztepe'de, yani sonucu bulma adına atılan şutla e, isabetlerin çok tutmadığı bir gerçek. Bugünkü maçta da bunu görüyoruz zaten. E, çok ciddi bir isabet sayısı üstünlüğü var Eyüpspor'a göre. Hatta ilk yarıda Göztepe bu maçta on beş şut attı, Eyüpspor sıfır attı. Ama on beşin yanılmıyorsam iki tanesi isabetli. Yani isabetli şut atmakta ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Tabii şimdi çok önemli bir oyunculardan da yok, oyuncudan da yoksun oynadılar. Olaitan yoktu. Çok ciddi bir oyuncu. Hem mesafe kat edebilen hem sonuca gidebilen bir oyuncu. Arkadaşlarına bu yolu açan. Ama ligde şunu söylemek gerekir. Göztepe ile karşılaşacak her takım bir kere e, ayağını denk alacak diyebilirim. Aslında en önemli nedenlerden biri bu. Çünkü çok atlet bir takıma sahipler. Gerçekten atletizmi çok yüksek, motorik becerileri çok yüksek oyunculara sahipler. Ben şöyle görüyorum. Bu kadar efor sarf eden takımların bitiricilikte biraz sıkıntı yaşadıklarını düşünüyorum. Çünkü çok mesafe kat ettiğiniz zaman gerçekten yorgunluk düzeyiniz çok artıyor. E, o yüzden işte burada daha işte bizim kreatif dediğimiz e, klas oyuncuların var olması aslında noktayı belirleyen durum oluşturuyor. Bugün baktığınızda sahada aslında bence Göztepe için yine çok koşan, çok mücadele eden, maçın son dakikasına kadar top rakipteyken de baskıyı fazlaca arttıran bir takım vardı ama işte dediğiniz gibi belki Romulo'nun gitmesiyle oluşan bir eksiklik. Bugün Olaitan'ın sakatlığı sebebiyle oynamaması ciddi etkiler oluşturduğunu düşünüyorum. Çünkü orada Juan ve Jederson çok fazla o etkiyi veremiyor. Çok enerjikler, çok dinamikler ama yine de o etkiyi veremiyorlar. Aslında yani şunu söylemek lazım. Bahsettiğiniz bütün maçlarda bölüm bölüm Göztepe'nin üstünlük kurduğu, iyi oynadığı durumlar var. Ama Göztepe takımı ne kadar topa sahip olursa aslında o kadar istediklerini yapamayan bir takım haline geliyor. Özellikle bu sene için söyleyeceğim. Çünkü kesinlikle ve kesinlikle arkada alan bulması gereken, o alanı kullanması gereken oyunculara sahipler. Eğer savunmada yerleşik düzene bakarsanız, yani yerleşik düzende bekleyen, birinci bölgede bekleyen bir takımla oynadıklarında sıkıntı yaşayacaklar ki Eyüp bunu zaman zaman yaptı. Hani maçın geneline baktığımızda da aslında her iki takım için şunu söylemem gerekir. Ee, en iyi oyuncular savunma oyuncularıydı. Yani aslında bu aslında her şeyi gösteriyor. Hücum oyuncuların etkisizliğini, e, savunma oyuncularında ne kadar doğru durduklarını. O yüzden aslında Eyüpspor'un önceki maçlarda mesela Beşiktaş maçında örnek verdiniz. Beşiktaş maçında Eyüpspor biraz birebir ön alan baskıları yapmıştı. Beşiktaş'ı zor duruma sokmuştu Tüpraş Stadyumunda. Ama bu bölümde bunu Göztepe'ye karşı deneyemediler. Kayseri bunu bölüm bölüm denemişti. Ama Eyüp deneyemedi çünkü arkadaki alanları değerlendirebilecek çok ciddi oyuncuları var Göztepe'nin. E, o yüzden biraz da maçın kısır geçmesi bu yüzden ama Göztepe bence e, ligin e, en e, korkutucu takımlarından biri olduğunu düşünüyorum. Özellikle efor anlamında.
Hocam santraforlar üstünden gidecek olursak Eyüpspor geçen senenin ilk, özellikle ilk yarı flash takımıydı biliyorsunuz. Yani on sekiz, ilk yarıdaki sekiz galibiyet altı beraberlikleri var ve burada Ahmet Kutucu faktörü vardı. Ahmet Kutucu'nun geçen sene ilk yarıda dokuz gol beş asistlik bir katkısı vardı Eyüpspor'a. Bu sene de yani altı maçta bir gol, ikinci beraberlik ve dört mağlubiyetleri var ve dört, dörde karşı onda bir avarajları var. Geçen seneyi e, Eyüpspor şeyle geçirdi. Gene Arda Turan'la geçirdi. Fakat hem orada mesela Göztepe bu krizi erken atlattı. Yani Romulo'dan sonra Romulo'nun da geçen sene devre arasında hem sakatlığı hem satıldığı muhabbetleri çıkınca ikinci yarıda da Göztepe çok büyük bir sıkıntı yaşadı ve on maçta arka arkaya galibiyetleri yoktu hatırlarsınız. Hocam o teknik ekipler, yani Selçuk Şahin de geçen sene Eyüpspor'a yakın bir isimdi.
Evet.
Acaba taktiksel olarak da hücumda üretmekte sıkıntı mı yaşıyorlar? Thiam'ın eski Thiam olmamasının da etkisi Eyüpspor'un gol bulmada bu kadar sıkıntı yaşamasına neden oluyor mu acaba?
Ya şimdi şöyle bir durum var. Şimdi tabii öncelikle geçen seneyle bu sene değerlendirirken hem oyuncu farklılıkları hem teknik direktör farklılıkları e, muhakkak e, felsefeyi değiştiriyor. Antrenörün sonuçta kendine göre felsefesi var. Arda Hoca biraz daha topa sahip olan, e, özellikle bunda ısrar eden, yani aslında topa hükmetmeye çalışan bir oyun yapısına sahipti. Aslında Selçuk Hoca da bundan farklı başlamadı lige. Ama belki oyuncu tercihleri, istediği performansı alamaması, özellikle işte özellikle transfer ettiği Galatasaray'dan işte Kerem Demirbay'ı kullanıyor ama orada bence bir Emre Akbaba hayal kırıklığı olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben bu sene Alanya maçında tribünden ciddi, canlı izlemiştim. Sonradan girmişti Emre Akbaba ama gerçekten o, hani ben de acaba neden oynamıyor diye düşünüyordum Emre Akbaba'yı. Ee, orada mevcut oyuncuların performanslarının etkili olduğunu düşünüyorum ben. Yani o etkiyi alamıyorlar ama yani Eyüpspor üzerinden konuşacak olursak mesela maç sıfır sıfır bittiğinde, ilk yarı bittiğinde yani bu ma- maç sonu programına katılacağım için kendime şöyle bir soru sordum. Acaba ben devre arası değişiklik yapar mıydım? Çünkü maç sıfır sıfır gidiyor. Aslında normal gidiyor gibi gözüküyor ama e, her şeyiniz sıfır. Gol beklentiniz sıfır, şutunuz sıfır. E, yani isabetli hiçbir şeyiniz yok. Yani o yüzden hani gerçekten oyun da çok e, iç açıcı değildi. Ben oyuncu değişikliği yapar mıyım diye düşündüm. Yani ben bir Ampem e, değişikliği beklemiştim işin doğrusu. Çünkü Ampem gerçekten etkili bir oyuncu. Ama hoca onu çok kullanmıyor. Ara ara kullandı. Bazen sonradan aldı. İşte bir tane sanırım ilk on bir oynattığı maç var. Yani ara ara kullanıyor ama sanki Ampem bu tip özellikle Göztepe biraz daha geride bekledikleri bölümde Ampem gibi oyuncuların etkili olabileceğini düşünmüştüm. Yani burada biraz oyun farklılığı var ve geçen yılda Ampem e, ciddi etki etki vermişti takıma hatırladığım kadarıyla. Yani burada hem oyuncu farklılıkları var.
Evet.
Tabii Ahmet Kutucu çok e, Eyüpspor gibi takımların özellikle etkili oyuncularından bir tanesiydi. Yani hani çünkü hem gol atabilen hem arkadaşlarına yardımcı olabilen saha içinde enerjisi yüksek bir oyuncuydu. Tabii Mehmet Thiam'la Mame Thiam'la ilgili şunu söyleyebilirim. Kendisiyle Kayserispor'da çalışma imkanı buldum. Yani bir kere çok çalışkan, çok düzgün ve gerçekten takım için mücadele eden çok karakterli bir sporcu. Ama tabii artık orada e, belli bir yaşı alıyor. Ama kendine bakan biri. Muhakkak ki ilerleyen haftalarda etkisini gösterecektir. Ama orada biraz özellikle bugün oynanan oyunda Draguş'la Thiam'ın yan yana olması, yani orada çift forvet, santrafor mevkiini kullanmaları ve her şey tamamen onlara kalması biraz ciddi etki olur, oluşturduğunu düşünüyorum. Çünkü orada gerçekten işte e, nasıl diyeyim, Kerem Yalçın, e, Seçler üçlüsü, e, Deniz ve e, Rontney'di yanılmıyorsam. Holtney'di. Holtney'e karşı e, çok direnç gösteremediler çünkü Deniz zaten üç kişilik oynuyor. Yani burada biraz ben kırılgan bir yapı olduğunu da düşünüyorum Eyüpspor'un özellikle orta sahasında. Sezon başında izlediğim bölümde de kesinlikle daha e, hücum özellikleri iyi değil ama savunma özellikleri daha iyi olan bir altı numaraya ihtiyaçları olduğunu düşünmüştüm. Bunu alamadılar. Ama e, yani burada bir e, etkisizlik olduğunu düşünüyorum. Aslında genel olarak baktığımızda geçen yılla bu yıl arasındaki en temel fark Eyüpspor daha kırılgan bir yapıya sahip gözüküyor. Belki bu oyunla anlaş, anlaşılabilir ama bence biraz daha oyuncu performanslarıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani çok beklenen, çok e, fazlaca performans beklenen bazı oyuncuların e, aşağıda kaldığını düşünüyorum. Yani e, ve lige de mesela dörtlü savunmayla başlamışlardı. Onu da ekleyeyim. E, dörtlü savunmayla başlamışlar. Sonra üçlüye döndüler. Yani üçlüye dönmelerinin sebeplerinin en başında tabii oyuncu sakatlıkları vesaire var ama hani burada mesela daha önce Ankaragücü'nde oynayan Mujakic'le oynuyorlardı. E, zaten çok sol bek de savunmacı özellikli bir oyuncuydu. Belki de bu oyuncuların malzemenin varlığı sebebiyle biraz üçlüye dönmüş olabilirler diye düşünüyorum. Yani genel olarak çok ciddi bir oyun farklılığı var. Hiç az gözükse de oyuncu farklılığı var. E, bu yüzden de Eyüpspor'un e, çok sağlıklı bir ilerleyiş içerisinde olduğunu düşünmüyorum. İşin doğrusu.
Sezon başında Draguş'un Eyüpspor'a transfer olduğunu duyduğumda yani gerçekten Eyüpspor'a çok büyük katkısı olacağını düşünmüştüm. Ama Konyaspor maçında öyle kaçırdığı pozisyonlar vardı ki maçın kaderini tek başına çizen bir isim oldu. Burak Özay isimli seyircimiz de Draguş sakatlamasa Selçuk Şahin'i oyundan alacağı yoktu. Koca bir seksen dakika sahada gezdi.
Katılıyorum.
Hoca bu adamı oyundan almak için sakatlanmasını bekledi. Çıktıktan sonra pozisyonları bulduk diyor arkadaşımız. Hocam Eyüpspor'un yumuşak...
Ö, ö,
Pardon lütfen sizi dinleyeyim, ben sonra devam ederim.
Yok estağfurullah. Yani şimdi soru sorulunca tam da ben de onunla ilgili not, yani aldığım not hemen aklıma geldi. Özellikle yazdım. Yani Draguş sakatlanmasaydı oyunun son bölümünde etkili olan Ampem oyuna girmeyecekti diye. Yani gerçekten özellikle Ampem'in sol, sol tarafa biraz e, kendini atmasıyla beraber aslında hücumda etkinlik arttı. Daha fazla duran top e, kazanmaya başladılar. Ya şöyle şunu söyleyeyim, Draguş'la ilgili çok kısa bir e, not söyleyeyim. Draguş gerçekten e, Antep'e geldiği zaman, Gaziantep'e Şumudica zamanında geldiği zaman gerçekten çok etkili bir oyuncu. Ligin önemli forvetlerinden biriydi. Hatta biz Kayserispor'da çalışırken Recep Hoca ile beraber e, ilk maçında bize karşı oynamıştı yanılmıyorsam. Ya birinci ya ikinci maçıydı e, Türkiye'ye geldi Draguş Kayserispor'a karşı. Gerçekten hani çok iyi bir oyuncu bulduklarını e, söylemiştik bize karşı oynadığı oyunla. Devamında da bunu aslında e, perçinledi, gösterdi bizlere ama şunu söylemem lazım. Şimdi Draguş son haftalarda işte taktik değişiklik sebeplerinden bir tanesi, az önce savunmadan örnek verirken bir tanesi de forvetle alakalı. Şimdi siz Thiam'ı e, sol kenarda ya da sağ kenarda kullanırsınız ama merkezde kullandığınız kadar etkili hale getiremezsiniz. Şimdi Draguş'la da alakalı aynı şeyi söyleyeceğim. Şimdi Draguş'u hoca sol tarafta oynattı, işte kenarda oynatmaya çalıştı, Thiam'la beraber biraz Thiam'a yakın oynatmaya çalıştı. Belki de şunu düşünmemiz gerekiyor Eyüpspor için. Yani Draguş'la Thiam aynı anda olmuyor belki de. Şimdi tabii Konya maçı özelinde konuşacak olursak işte Draguş'un kaçırdığı goller, yani tabii ki de bir hücum oyuncusunun pozisyona girmesi biz teknik direktörler için her zaman çok kıymetli, değerlidir. Yani kaçırmak başka bir şey. O biraz becerinin o varlığıyla alakalı. E, gününde olmasıyla alakalı belki. Pozisyona girmesi önemli ama sanki benim için Draguş ve Thiam'ın aynı yerde çok fazla e, olumlu bir şey gösterdiğini düşünmüyorum. Bir nedeni de sadece hücum değil, bir nedeni de e, savunmadaki Thiam savunma için özellikle e, varını yoğunu koyar, takımda çok etkilidir savunmada ama Draguş ve Thiam ikisi beraber e, savunma özellikleriyle de Eyüpspor'a çok destek olduğunu düşünmüyorum. Thiam biraz ama Draguş ondan daha az fayda sağladığını düşünüyorum.
Hocam kuşkusuz Göztepe için bugün hiç hesapta olmayan bir iki puan kaybıydı. Aynı Kayseri deplasmanında olduğu gibi. Göztepe tabii zirve yarışından kopmak istemeyecekler. Önümüzdeki beş hafta Başakşehir'le evlerinde Alanya deplasmanı, Galatasaray deplasmanı, Gençler ve Kasımpaşa deplasmanı var. Sizce bu seride Göztepe yukarıdaki istikrarını korur mu yoksa puan kayıpları biraz daha aşağı indirir mi?
Ya şimdi şöyle, tabii oynayacağı takımlar Başakşehir e, hoca değiştirdi, farklı bir havaya girmeye başladılar. Özellikle Alanya, ben Alanya Eyüp maçını izlemiştim işte Eyüp Alanya maçını izlemiştim e, Kasımpaşa Stadı'nda İstanbul'da. Yani gerçekten e, Alanya aslında çok beğenmemiştim. Ama şimdi Alanya'nın dün oynadığı e, Galatasaray maçını düşünecek olursak ve gerçekten iyi bir ivme yakaladılar. Yani o yüzden önündeki maçların çok kolay olabileceğini düşünmüyorum. En azından Galatasaray maçına kadar, yani Başakşehir, Alanya ve Galatasaray maçı yanılmıyorsam peş peşe olacak.
Evet hocam.
Yani bu üç maçta e, onlar için yedi puanın çok e, önemli ve kıymetli olduğunu düşünüyorum. yedi puan alabilirlerse çok ciddi bir e, oyun gücü ve puan gücüne sahip olmuş olacaklar diyebilirim.
Eyüpspor'da önümüzdeki hafta Kocaeli deplasmanına gidiyor. Kasımpaşa evinde, Trabzon deplasmanı, Antalya evinde Samsun deplasmanı var. Alt sıralardan kurtulmak adına Eyüpspor hakkında ne düşünürsünüz hocam?
Şimdi tabii Kocaeli de aynı şekilde aynı problemleri yaşıyor. Yani ikisi için de bence kader maçı olabilir. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü e, çok ciddi bir iki takım içinde e, çanlar çalıyor diyebiliriz eğer bu maçı kaybeden açısından.
Evet.
Ki bu hafta bile belki bunlar konuşulabilir. Tabii burada Kasımpaşa, yani Kocaeli ve Kasımpaşa belki kağıt üzerinde e, Göztepe'nin maçlarına göre daha hafif gibi gözüküyor olabilir ama onlar da aslında Eyüpspor gibi aynı problemleri yaşayan takımlar. Bunlar da çok e, denk, puantaj da denk olarak görecek olursak e, çok ciddi bir durum söz konusu olacaktır. Ama hani ben şöyle düşünüyorum. Hani bu Eyüpspor'un belki üçlü, yani üç beş iki dediğimiz oyun sisteminden değişmesi bence onların daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü üç beş ikili sistemde siz, yani bunları özellikle söylemek istiyorum. Yani Halil gibi, işte Ampem gibi oyuncuları kullanamıyorsunuz. Yani ben mesela şu benim için yani bir teknik direktör olarak üzücü olduğunu söyleyebilirim. Yani Serdar Gürler hücum, hücum anlamında etkili bir oyuncu. Bu liginde yıllardır oynayan oyuncusu ve gerçekten Anadolu kulüplerinde, dört büyük kulübün dışında etkili olmuş bir oyuncu. Ama şimdi bugün bakıyoruz üçlü oyunda ve geçen hafta da aynı şey geçerli. Bu hafta oyuna girdi. Yani sol beke kadar geliyor. Mecburen gelmek zorunda kalıyor. Çünkü üç beş iki oynadığınız için savunmada bunu beş üç ikiye dönmeniz gerekiyor. Ve iyice derine kadar getiriyorsunuz. E bu sefer derinde kazandığınız toplarla Serdar Gürler'in kaleye gitmesi altmış yetmiş metreyi buluyor. Yani imkansız. Siz Serdar Gürler'i kaleye yakın oynatmazsanız, e, işte Halil, Halil'i yakın oynatmazsanız, Ampem'i yakın oynatabilecek bir oyun gücüne, oyun pozisyonel olarak konumlanmaya sahip olamazsanız e, kaleye gitmeniz e, çok zor olur. Ben o yüzden bu sistemde çok diretilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü malzemenin, yani Draguş ve Thiam oynaması için e, bence e, bu kadar sistemin e, varlığına e, bağlı kalmak gerektiğini düşünmüyorum. Değişime ihtiyacı olduğunu düşünüyorum pozisyonel anlamda takımın.
Eyüpspor Göztepe karşılaşmasında değerli hocamız Mesut Kır'la beraberdik. Hocam eklemek istedikleriniz var mıydı başka?
E, şunları söyleyebilirim. Yani özellikle, öncelikle teş- teşekkür ediyorum tabii ki de.
Tabii tabii.
Ama şunu söylemek isterim. Her iki takım da sonuçta bu e, Süper Lig'in e, önemli kulüplerinden, önemli yatırım yapan kulüplerinden. Onlardan tabii daha güzel oyunlar e, bekliyorduk. Daha güzel oynamalarını, bizim için seyir zevki yüksek bir futbol oynamalarını bekliyorduk. Ama özellikle Göztepe takımının çıkışının devam edeceğini düşünüyorum. İstanbul gibi bir yerde e, puan kaybetmiş gibi gözükse de e, Göztepe'nin Eyüpspor'a göre daha önde, daha iyi durumda olduğunu düşünüyorum.
Burak Özay, Selçuk Şahin Gençler Birliği'nden sonra Kocaeli'ne de ilk galibiyetini aldırıp gider diye bir yorum yapmış. Kendisine de bu akşam için teşekkür ederiz. Hocam çok güzel, çok değerli bilgiler verdiniz. Katılımlarınız için teşekkür ederim. Herkese ve iyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Herkese